Şu horoz yine manyak arkadaşlar. Bak kaçmış, yağmurun altında bekliyor. Oğlum sen bela mısın ya? Tavuklar şuraya girmiş arkadaşlar. Daha yeni saldım onları. Bir de üstüne fırtına var. Hemen şunu doldurayım ben şuradan. Bu arada kuşlar oraya geçmişler. Küçük horozumuz şunlardan var diye. Hastaydı. İlaç milaç verdim arkadaşlar. İyileşmedi. Öldü maalesef. Üzülerek söylüyorum. Ya Rabbi nasıl yapmışız ya. Arkadaşlar bak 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 dökülüyor bak. Nasıl olmuş?
İyi olmuş.
Çok mu iyi olmuş? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bağ evinde yaşamaya devam ediyoruz. Çok da mutluyuz ve ekstra eşyalar almaya başladık arkadaşlar. Küçük basit şeyler ama bizim için mutluluk verici oluyor burada. Hani normalde evde daha güzelleri vardı ama evdeki eşyalarımızı bir önceki videoda bahsetmişim, depoya koyacağız. Ve tamamen buradaki basit ve sadeleşmiş şeylerden yaşamaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün ne aldık? Şöyle gösteriyorum. Bundan aldık arkadaşlar. Bunun ne olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Bilmeyenler de varsa hemen söylüyorum. Bu fırın arkadaşlar. Burada tepsiyi içine atıyorsunuz. Güzelce bir yemek pişirme fırını. Buna ne diyorlar? Davul fırın değil mi? Davul fırını arkadaşlar. Güven Mobilya'dan Yılmaz Dilsiz abiden aldık. Buradan da kendisine selam olsun arkadaşlar. Şimdi paketimizi açalım. Bu arada adamlar getirmişler ama son bu ürün kalmıştı. Ben de bunu aldım. Şöyle hemen strecini açalım. Evet, şimdi bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Bununla bugün çok güzel yemek yapacağız. Efsane bir yemek yapacağız. Ne yapacağız? Tava yapacağız. İçine butlarımızı koyacağız. Patates, soğan, domates, biber hepsini koyup içinde pişireceğiz. Şöyle hemen şöyle şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde tepsisi var. Şunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Bunun içine yemeğimizi koyabiliriz. Ayrıca normal kendi tepsilerimize de koyabiliriz arkadaşlar. Şu da altı. Ya basit bir şey, çok güzel bir şey. Ekstra bir de şöyle bir şey aldık arkadaşlar. Bizim burada buna ne diyorlardı? Şifonyer mi diyorlar?
Şifonyer.
Şifonyer diyorlar. Bazı yörelerde farklı şeyler söyleyebilirler. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Buna da kıyafetlerimizi, eşyalarımızı katlayıp koymak için. Bunu eskiden, yani benim yaşlardaki arkadaşlar bilir. Birçok ailede vardı bu, değil mi? Birçok ailede vardı. Herkes bundan kullanıyordu. Şöyle gördüğünüz gibi sistemi burada. Bunu tek tek kurup arkadaşlar ayağa kaldıracağız. Yani yüksek bir şey olacak. Toplam bir, iki, üç, dört katlı. Bunu da kuracağız. Ayrıca evden şöyle bir şey getirdik. Dedik ki her zaman böyle küçük butik bir yerimiz olursa asarız. Düşün oradaki eve bunu asmaya tenezzül bile etmiyorduk gerçekten. Bunu şuraya asacağız arkadaşlar. Hatta şöyle bir ledi var. Bunu bir defa İstanbul'a gittiğimde almıştım. Şöyle göstereyim. Nasıl güzel değil mi? Galata Kulesi arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Bunu da buraya asacağız. Daha sonra bitmedi kardeşim. Şöyle bir şey daha aldık. Şöyle göstereyim. Kıyafetlerimizi asmak için arkadaşlar askılık aldık. Bunu nereye asalım diye kararsızız. Bu odada bir yere asabiliriz büyük ihtimalle. Evet, şimdi ilk başta bunu asmaktan başlayabiliriz. Şöyle ışığını kapatalım. Şurada bir düğmesi var. Çok da güzel yapmışlar abi. Yıllar önce almıştım.
Yemin ediyorum zımba gibi oldu. Çok iyi olmadı mı? Evet, burası gayet iyi. Yüksekliği böyle nasıl?
Bence iyi.
Evet, şurayı da hemen bismillah. Böyle bir yerde bu bize fazla bile arkadaşlar. Evet, son parçayı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada ürün çok dandikmiş arkadaşlar. Oğlum girmiyor lan. Evet, şöyle. Evet, şunu bismillah deyip deneyelim arkadaşlar. Öyle oldu. Şunu da şöyle. Evet, burada bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi içine eşyalarımızı katlayıp koyacağız arkadaşlar. Ama hani ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Evet, birazdan iftar yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Bu hazır arkadaşlar. Bir tek son katını takacağız. Daha sonra da bitmiş olacak. Evet, az sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şöyle arkadaşlar, acemi patates soyması. Kardeşim bundan sonra köy yerinde yemek yapmayı da öğreneceğiz. Çivi çakmayı da öğreneceğiz. Hayvan bakmasını daha iyi öğreneceğiz. Çünkü artık biz köylüyüz kardeşim. Şöyle patatesimizi soyalım.
İlk defa bize yemek yapıyorsun.
Biraz sanki kalın soyuyorum gibi ama. Evet. Bak bak bak, tecrübeyi görüyor musun? Bak beş dakika içinde tecrübelendim. Patateslerimizi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Ulan Akın kardeş. Ben arkadaşlar yemek yapmayı pek bilmezdim ama sloganımız artık şu: tam bağımsız bir hayat için hepsini öğrenmemiz gerekiyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Yumuşak.
Arkadaşlar şöyle hemen Bismillah deyip ortadan ikiye bölüyoruz. Hanım böyle değil miydi hanım?
Hayır, bir kere bölecektin tekrardan.
Yani şöyle bu kadar.
Evet. Heh. Evet. Sonra hayır. Sonra da onları ince ince kıyacaksın.
Şu küp küp mü?
Evet.
Ha ya, bana öyle desene.
Aşkım onu yine bölüyorsun.
Arkadaşlar. Tamam, böyle iyi daha işte. La kardeşim ha bak, Allah Allah.
Biraz iri oluyor ama.
Şöyle yapıyoruz. Nasıl oldu?
Kötü oldu.
Evet, şunları hemen şuraya alalım. Ulan göreceksiniz var ya, yakında bütün ünlü şefleri geçeceğim arkadaşlar. Patatesler hazır arkadaşlar. Şöyle sıra soğanda arkadaşlar. Abi kesişim bile var ya, efsane ya. Yemin ediyorum. Lan bende böyle bir yetenek varmış. Niye ben kısıtladım bu yeteneklerimi? Evet, şöyle domateslerimizi biraz iri olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü domatesler zaten küçük. Oh, afiyet olsun. Yarasın aslanıma yarasın. <laughs> Evet, tavuklarımızı da şöyle arkadaşlar buraya alıyoruz. En güzel kısma geldik. Sosumuzu hanım hazırladı arkadaşlar. Şöyle döküyoruz üstüne güzelce. Şöyle bir harmanlıyoruz. Yedirelim arkadaşlar. Biz Antepliyiz arkadaşlar. Acıyı seviyoruz kardeşim.
Aa, yemin ediyorum bak, şifa niyetine arkadaşlar, şifa niyetine. Bir maşallah diyelim arkadaşlar. Tam böyle Antepli oldum artık. Evet şöyle arkadaşlar sarımsaklarımızı da koyduk. Tepsi yemek siparişleriniz için arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi fırına sürme zamanı ama iftara biraz zamanımız var arkadaşlar. Şimdi erken olur. Ben elimi falan yıkayayım. Hanım bunun ağzını streçlesin güzelce. Biraz beklesin, sorun olur mu? Bu arkadaşlar yani el yapımı olduğu için kardeşim üç ay boşta gene kalabilir. Evet şimdi bahçeye çıkalım. Ufak tefek işlerimiz vardı, onları halledelim arkadaşlar. Evet şöyle bahçemize çıktık arkadaşlar. Kapımızı açalım. Bu tavuk kardeşleri yuvalarına koyalım. Köpeklerimizi salacağız. Dün yine bayağı bir güzel yağmur yağdı. Ama böyle ağaçlar falan zarar görmeyecek şekilde. Bak gördünüz mü? Bundan bu sene var ya bayağı bir erik yiyeceğiz. Gelin çocuklar, gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi gelin bakalım, hadi gelin bakalım. Koş koş koş. Ey horoz, oradan geçsene kardeşim. Bu horozu yakında şutlayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Güvercinler burada. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Ya bir tane manyak tavuk oraya yumurta yapmış. Onu oradan almam lazım ama neyse birazdan alırız arkadaşlar. Evet bunlar güzelce yemeğini yesin. Şu tavukları ben içeri bir koyayım. Reis geç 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 geç. Sen de geç lan içeri. Bak dışarıda kalan varsa canına susamıştır demek. Görünürde yoktur arkadaşlar. Evet şöyle Carlos salıyorum. Sıra sizde çocuklar. Koşu koş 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 koş. Ulan kutubayları, ulan kutubayları. Reisler sizin yanınıza geleceğim birazdan. Bayağı bir kirlenmişler. Şöyle bir buraya girmek istiyorum. Burada ne var? Evet burada güzel şeyler var. Gördüğünüz gibi iki tane kardeş. Burada arkadaşlar. Şu mavi olan kaybolmuştu ama ortaya çıktı. Bakın uçuyorlardı artık rahatça. Şimdi bunların birazdan yemlerini vereceğiz. Ya havalar son dönemlerde fena soğumaya başladı. Şu muhabbet kuşunu arkadaşlar içeri getirdim. Aa bak şöyle durursa. Oğlum neredesin lan? Bunu buraya getirdim çünkü içeride bayağı bağırıyordu. Burada durumlar nedir acaba? Evet bu annecik de yumurtada oturmaya devam ediyor. Ulan yumurtada oturan hep annecik diyoruz. Halbuki anne olmayanlar da var. Şu an bunlar mutlu arkadaşlar. Şuradaki led kabloları söktüm. Bir işe yaramıyordu. Yani sadece aydınlatmaya yarıyordu arkadaşlar. Bunlar çok kurcalıyordu. Elektrik çarpma ihtimaline karşı söktüm. O yüzden daha sonra daha sağlam bir şekilde tamir ederiz. Evet şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyoruz. Poyraz Reis'i aldım. Şöyle bir sokaklarda yargı dağıtalım. Carlos'la beraber. Evet çıktık arkadaşlar. Poyraz'ı da aldık. Bak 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 bak. Şu duruşa bak.
Lan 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 lan. Şşş. Arkadaşlar. Aha Barut da orada. İnşallah kavga çıkmaz. Gel oğlum. Bak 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 ayıya bak ayıya bak. Bırakayım da onunla oynamak istiyor ama aşağı doğru gidebilir diye düşünüyorum. Poyraz. Gel oğlum. Gel oğlum gel gidiyoruz. Gel. Carlos'un gelişine bak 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 bak. Maşallah arkadaşlar. Çok mutlu şu an. <laughs> Hadi Poyraz sen de koş. Bu biraz beni çekiştirse çok iyi olur aslında. En azından biraz daha kaslanmış olur. Bu arada şu köpeğin var ya iki katırı var rahat. Lan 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 lan. Oğlum yavaş lan yavaş. Çok güçlü arkadaşlar. Yani yavru olmasına rağmen çektiği zaman da sağlam çekiyor. Lan oğlum dur lan dur. Şey karıştı. Şu duruşa baksana kardeşim. Hay maşallah. Çok hoşuma gidiyor ya. Arkadaşlar lokasyonu farklı yapacağız. Bu arada daha bu bebek arkadaşlar. Yani beş buçuk altı aya doğru gidiyor. Gerçekten daha küçük bir hayvan. Bakın şimdi Carlos oraya gitti. Biz de ters istikamete gideceğiz. Bu gelmek istemeyecek büyük ihtimalle. Hadi Poyraz gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Bak bak bak. Abi işte dost ya. Oğlum bak Carlos peşimizden gelecek. Gel. Gel gidelim. Gel gidiyoruz. Bak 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 oğlum. Tamam gel seviyorsun gel. Bak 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 şu gelişe bak. Aferin oğluma. Bak şimdi nasıl gidiyor şerefsiz. Çok seviyor arkadaşlar Carlos'u. Evet Poyraz diyor ki beni sal diyor. Ben de diyorum kardeşim seni salamam. Aha şu Carlos seni kaybedebilir diyorum. Carlos sen o suyun içine niye giriyorsun Carlos? Orası büyükbaş hayvanlarının dışkısının olduğu su yağmurla beraber dolmuş. Bu pislik herif de oraya girdi arkadaşlar. Bu arada bak Barut'a bak. Barut var ya, abo, bu aralar çok gergin. Bir de kankisi gitti arkadaşlar. Tek kaldı reis. Gel oğlum bir tanış onunla. Gel bir tanış. Evet arkadaşlar gezmeden geldik. Poyraz'ı daha bırakmıyorum. Dediğim gibi daha vakti var arkadaşlar. Yani Allah muhafaza şu kardeşin yanına giderse o kardeş Poyraz'a şu an dalar. Çünkü Poyraz küçük bir yavru köpek hala. Şöyle özgüvenden kırılmaması için, artık kendi iradesiyle hareket edebilmesi için bir üç dört aya daha ihtiyaç var diye düşünüyorum. Şimdi içeri gidelim. Değil mi? Yavaştan geçelim artık. Gel. Carlos gel içeri gidiyoruz. Hadi gel oğlum. Koş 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 koş. Böyle ara ara hem Carlos'u hem Poyraz'ı hem Sultan'ı hep beraber götüreceğim. Arabayla değiştirirsem inşallah bunların hepsini bagaja koyacağım arkadaşlar. Dağlara çıkacağım. Çok daha güzel, çok daha keyifli anlar gösterebilirim sizler için. Şu an tasmayı salamadığım için ben de üzülüyorum açıkçası. Hani özgür olmasını istiyorum ama e, şu anki hani bulunduğumuz yer biraz köyün içi olduğu için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şimdi içeri geçelim. Yemeğimizi yapma vakti geliyor yavaş yavaş.
Biraz erken yaptık sanki arkadaşlar. Acıkmıştık ya. Dayanamamıştık. Cookie'ye bak, Cookie'ye. Sizce Cookie'yi dışarıya çıkarsam ne olur arkadaşlar? Gider mi? Bence gitmez.
Bence gider.
Cookie bizden ayrılmaz. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada bak orası yağmur suyuyla dolmuş, oradan su içiyorlar arkadaşlar. Sultan gel bunu sana takalım. Gel. Gel. Sultan. Aferin kızım. Hemen şöyle. Belki bunu çıkarıp gezdiririz diğer günlerde. Hazırda kalsın arkadaşlar. Biraz geniş bıraktım. Çünkü şimdi dışarı çıkartmayacağım. Ama alışır en azından. Evet çocuklar, siz oynayın burada, tamam mı? İnşallah böyle keyfiniz yerinde olur. Daha sonra yuvanıza geçersiniz artık. Yemeğimizi böyle artık ocağımıza koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Yani inşallah doğrudur hocam. Bence gayet doğru oldu. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle iki yüz dereceye alt üstü getirdik. Zaten şöyle göstereyim arkadaşlar. Üst taraftan böyle izleyebileceğiz. Keşke içinde ışık olsaydı, değil mi?
Evet.
Çok iyi olurdu. Hakikaten güzel bir şey ama ha, bak fırın ayağında.
Evet.
Öyle kocaman bir ocak getirmene gerek yoktur. Neyse, iftara kadar böyle iyice pişsin arkadaşlar. İftara devam ederiz inşallah. Komşumuz Aysel abla da güzel bir iftar yemeği bize ikram etti. Vallahi etli falan. Ya hanım şimdi kafam karıştı ya. Kendi yemeğimi mi yiyeyim, bunu mu yiyeyim? Evet, şöyle soframızı sermeye başladık arkadaşlar. Komşumuzun verdiği güzel bir nohut yemeği, bir pilav. Ekmeğimizi de aldık. Şöyle arkadaşlar güzelce iki tane ekmek. Böyle pakette bir de somun aldık arkadaşlar. Somunu bunun için aldık, bu kardeş için. Şöyle hurmamız soframızda. Hanım güzel bir ayran yaptı. Hanımın ellerine sağlık. Yemeğimizi arkadaşlar kapattık. Soğumaya bıraktık. Bir sekiz dakika sonra afiyetle yiyeceğiz. Elif'in Elmas. Afiyet olsun Elif'in Elmas şimdiden. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Ya Rabbi bu nedir ya Rabbi. Şöyle sıcak, evet gerçekten Elizalya çok sıcak. İlk defa pişiriyoruz. Oo. Ya var ya şuna baksana, mükemmel ötesi değil mi? Maşallah, şöyle sofrayı indirelim. Arkadaşlar ben de yapmışım kardeşim ya. Hanım sağ olsun güzel bir sos hazırlamıştı. Ben de elimin lezzetini koydum arkadaşlar. Çok güzel bir yemek ortaya çıktı. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bak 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 bak. Ya Rabbi bu nedir ya Rabbi. Bak vallahi var lokum gibi olmuş.
Evet, ezan okundu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür Allah'a arkadaşlar. Ya Rabbi nasıl yapmışız ya. Arkadaşlar bak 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 dökülüyor bak. Nasıl olmuş?
İyi olmuş.
Çok mu iyi olmuş?
Bana bir boyuna baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Sana dürüm yapayım mı?
He.
<laughs> Tamam olur.
Ama kiyak olsun burada.
Arkadaşlar şimdi biz şu iftarımızı yapalım. Daha sonra videomuza kaldığımız yerden yarın devam ederiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sabah görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
İftar videomuzun başı çok güzeldi hava biliyorsunuz. Ama şu an fırtınalar kopmaya başladı. Böyle yağmur, rüzgar, her şey yine aldı başını götürüyor. Şöyle göstereyim ortamı. Şu horoz yine manyak arkadaşlar. Bak kaçmış, yağmurun altında bekliyor. Oğlum sen bela mısın ya? Şimdi oraya gideceğiz. Yağmur şimdi bastırdı arkadaşlar. Kuşlar da beni duyunca hemen dışarı çıktılar. Artık sesime göre hareket ediyorlar. Anlamadım bu işi ya. Şöyle Poyraz. Poyraz selamünaleyküm reis. Sultan da orada. Ben şimdi arkadaşlar hemen şu işleri bir halletmem lazım. Şu güvercinlerin suyu bitmişti. Oraya geçeceğiz. Şöyle dün gölde ufak bir işlem yaptım. Su temizliği yaptık ama bugün yine bulanacak büyük ihtimalle. Yağmurdur, şudur budur. Her şey oluyor içinde. Abi hava hakikaten fena geçiyor arkadaşlar. Bu sene Allah'a şükür kurak geçer dedik ama geçmedi elhamdülillah. Tavuklar şuraya girmiş arkadaşlar. Daha yeni saldım onları. Şu ileride de çatı biraz ucu kalkmıştı. Orada güvercin yuvası vardı, göstereceğim. Islanma ihtimali vardı. Bunların da suyu düşmüş arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Şöyle sularını alalım arkadaşlar. Burada bir temizlik yapacağız. Havaların ısınmasını bekliyorum açıkçası. Oğlum burada son durum ne acaba ya? Evet şuradan çıkalım. Yağmur çok şiddetli arkadaşlar. Bir de üstüne fırtına var. Hemen şunu doldurayım ben şuradan.
Hadi görüşürüz. Şöyle bir Rambo'ya, Lucky'ye günaydın diyelim arkadaşlar. Ya yağmur var ya çok fena gidiyor yemin ederim. Lucky'cim ne haber? Bu arada Lucky'nin niye kulübesi yok diyenler var hala. Arkadaşlar kulübesi vardı bak şurada gördüğünüz şey var ya kulübesiydi. Ama Lucky kemiriyor, parçalıyor. Ya demiri bile parçaladı bak şunu bile sulu otomatik onu bile kırdı arkadaşlar. O yüzden Lucky'nin şunu bunu yok demeyin. Elinde gelse şu mama kaplarını da parçalayacak. Rambo Reis şöyle hemen bir gidelim. Abi fırtına efsane gidiyor. Aman Allah aman Allah. Bir kurdu ziyaret edelim arkadaşlar. Kurdun durumu nasıl? Carlos'la beraber. Selamünaleyküm. Oo hayret dışkı yapmamışsınız. Bana acıdınız mı lan? Bu sefer de bunlar yapmış arkadaşlar. Aferin oğlum. Buna hala isim bulamadım arkadaşlar. Yani yorumlarda yazdınız ama seçemedim. Hoşuma giden bir isim bulamadım. Yine önerileriniz varsa farklı olsun kardeşim. Yoruma yazabilirsiniz. Bu kurdumuzun ismi ne olsun? Hala inanın isim bulamadım. Hala kurt diyorum buna. Şöyle telli iki kapattık orayı. Yoksa var ya bu onları götürürdü gerçekten. Cookie ıslak diye gelmiyorsun değil mi Cookie? Ben olsam ben de gelmezdim. Hadi görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hava hakikaten fena gidiyor. Çiçeklerimiz açmaya başladı. Kuşların keyfi yerinde. Bu hafta sonu büyük temizlik yapacağız. Hem şu güvercin kafesini hem bu güvercin kafesini komple artık yazlık temizliğimizi yapacağız arkadaşlar. Şu güvercinler oradalar. Oğlum yavrunuzun üstüne gitsenize lan. Şşş. Hey size diyorum. Lan bebeğiniz orada bebeğiniz. Hadi oraya. Koş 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 koş. Neredeler? Ha vallahi uçtular. Yok yok gel bu havada uçmayın. Gelin de yavrunuz orada arkadaşlar. Bu yavruları orada. Evet şimdi elektrik gitti. Acaba şartel mi attı ona bakacağız arkadaşlar. Bu sene var ya çok çetin geçti arkadaşlar. Son dakikalarda büyük bir gol geldi. Şöyle bir bakalım şartelde sıkıntı var mı? Barut yerine girmiş. Evet şartel yerinde duruyor. Düşmemiş. Maalesef elektrikler kesilmiş. Şöyle içeriye girelim tekrardan. Oo.
İliklerimize kadar hissediyoruz. Dün Allah'tan gölü temizlemiştim. Ama tekrardan bulanmış arkadaşlar. Şu an çalışmıyor çünkü elektrikler gitti. Neyse içeri geçelim arkadaşlar. Fena bir soğuk var. Hayvanlar şu an onlar bile diyordur kardeşim bu havada yemek falan verme bize. Aman Allah arkadaşlar. Elektriğin gitmesi hiç iyi olmadı ya. İçeride bir ısıtıcımız vardı. Şu an o da kapanmış oldu arkadaşlar ya. Maalesef maalesef. İnşallah erken vakitte geri gelir. Arkadaşlar Allah'a şükür. Ya dışarıda dedim ki ya Rabbi inşallah erken gelir dedim elektrik. Vallahi gelmiş. Şöyle göstereyim. Isıtıcımız çalışıyor. İçerisi ısınmaya başladı tekrardan. Dışarıda rüzgar adamı mahvediyor kardeşim. Tavuklar çıkmayın oradan, çıkmayın. Oğlum çıkmayın, fena bak. Sonra hasta olursunuz, bir sıkıntı olur. Ağaçlarımız kırılmazsa iyi. Özellikle şu erik ağacımız kırılmazsa çok iyi olur. Allah'ım sen erik ağacımızı ve diğer ağaçları koru ya Rabbi. Bu arada kuşlar oraya geçmişler. İnşallah yavruların yanına da giderler. Oğlum siz manyak mısınız lan? Lan oğlum girsenize içeri. Bak bak gidemiyorlar, gidemiyorlar. <laughs> İleri doğru gidemiyor küçükler arkadaşlar. Bu arada maalesef küçük horozumuz şunlardan vardı ya. Hastaydı, ilaç milaç verdim arkadaşlar, iyileşmedi. Öldü maalesef, üzülerek söylüyorum. Abi bu hayvanlar üşümüyor mu ya? Oğlum manyak mısınız? Girsenize içeriye. Bak Poyraz'a bak, Sultan'a bak. Hiç dünya umurunda değil arkadaşlar. Yağmur mu yağıyor, fırtına mı kopuyor? Adamlar için hava hoş. Böyle soğuk havalar da etkili oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum şahsen. Şöyle bir yağmurun altına çıkalım. Oo. Fena arkadaşlar. Ey kuş. Oğlum ben orayı kapattım ama kapattım derken girecek yerleri var arkadaşlar. Yavrularına su değmesin diye öyle yaptım. Çünkü bunların yuvası normalde şurasıydı. Bu beyefendiler oradaki yuvayı kendilerine sahiplenmişler. Yapacak bir şey yok. Bu arada çiçeklerimiz de maşallah. Ama dökülüyor artık çünkü yaprağa dönüşmeye başladı. Ya şansımız arkadaşlar ya. Yine gitti elektrik. Neyse Allah'ım inşallah geri gelir diyelim arkadaşlar. Duamızı edelim. Evet burada da Elif Elmas var arkadaşlar. Soğuk mu içerisi? Abartma, daha yeni gitti kızım. Neyse şimdi inşallah elektrik yine erken gelir diyelim. Yağmur durdu, güneş açtı arkadaşlar. Ama rüzgar biraz devam ediyor. Şöyle elimde sucuk parçaları var. Şunu Poyraz'a veriyoruz. Bu ilaçlı çünkü. Bunu buna veriyoruz arkadaşlar. Bu Carlos'un. Kurt bu da senin. Oo, kurt kaptırdı mı? Yok. Cookie bu da senin.
Evet çocuklar. Burada güzelce eğlenin. Arkadaşlar bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor, bir fırtına kopuyor. Ben anlamadım gitti. Şöyle göstereyim etrafımızda. Şu anki hali böyle. Bu arada kurt biliyorsunuz ilk gün kaçmıştı kafesten. Ve alabaylarla beraber kanki olmuştu arkadaşlar. Ya buna kurt ismini koysak nasıl olur? Kurt diyelim sadece. Kurt. Yani bence yakışır arkadaşlar. Farklı olur yani. Olmaz mı sizce? Başka isim gelmiyor aklıma. Yani öneriyorsunuz ama onlara da çok hoşuma gidecek bir isim, içime sinecek bir isim bulamadım. Hadi videomuzu sonlandırıyoruz. Bir şeyler söylemek istiyor musunuz? Cookie, ne söylemek istersin? Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.